Ya neden kim? Ya Betül'ü kim kaçırmak isteyebilir ki? Talihsiz yavrum ya. Herkesin yardımına koşar o. Ya İnanmıyorum ya. İnanmıyorum.
Bulacağınızı söyleyin bana. Lütfen. Kim yapar? Kim bunlar ya? Rafık Betül'ü kaçırmışlar.
Evet, maalesef duyduk, kaçırmışlar, evet.
Biliyor musun?
Biliyoruz evet ama korkma biz halledeceğiz onu. Sıkıntı yok yani.
Halledeceğiz derken.
Kardeşim biz buraya niye geldik?
Kardeşim Sokrat'ın adamının mekanı burası.
Harbi mi? Hadi öldürelim.
Ya Şevket! Bir dur. Deli deli konuşma. Adamı konuşturmamız lazım. Yürü.
Sevalim biz yolda karşılaştık. Mafyayla falan işim olmaz biliyorsun.
Kenan Bey, yalvarırım. Yalvarırım kardeşimi bulun. Lütfen.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Araştırıyoruz. Çok yakın zamanda bulacağız onları.
Rafık bulundu. Bul kardeşimi. Lütfen.
Selamünaleyküm. Kuzgun nerededir birader? Kuzgun sen misin?
Hoş geldin kertenkele.
Sen nereden tanıyorsun lan beni?
Sana bu mektubu bıraktılar. Bunu sana vermemi istediler. Eğer bana bir şey olacak olursa geri sayım durabilirmiş. Anlarsın ya. Bum.
Bir de bomba mı bağladınız lan şerefsizler? Eğer bu mektubu okuyorsan hapishaneden kaçmışsın demektir. Bravo kertenkele. Hem hapishaneden kaçtın hem de kuzgunun yerini buldun. Ama zaman daralıyor. Kardeşinin ve sevgilinin nerede olduğunu öğrenmek istiyorsan 2 saat içinde Kartal'daki restoranda ol. İmza Sokrat.
Sokrat, yürü.